Coming around, coming around.
Evet, selamlar dostlar. Ben Melih. Bugün Demon Slayer R P, <laughs> Demon Slayer R P G ikinin yani ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şey olmuştu. Sabah olmuştu. Orada bizi yani demonlar bildiğiniz üzere sabahları çıkmadığı için durduk. Bir de üstüne biri bizi kesmişti galiba. Biz de şu an devam ediyoruz doğramaya. Zaten rahat ki ya. on beşte patates edeceğiz bunlar. on beş level olalım aslında. Sadece bir özellik açacağız. O sıkıntı biraz aslında. Şuradan da Buraya X yapayım da alışım. Direkt değiştirmeye gerek kalmasın. Tamam. Şu an birinci, ikincinin ardından çekiyorum. Yani bir ile ikinin yorumları aynı anda bakacağım. Ondan üçüncü videoya yani önerdiğiniz şeyler varsa onlara bakabileceğim. Öyle. Bunları bir kes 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 kes. Kaç tane kaldı? Aa, bitti lan. Bitmiş öyle vallahi. Hemen gidelim köyümüze. Bir tane tövbesi orospu çocuğu diyeceğim. Salmıyor, milleti hep öldürüyor ilk level adamları. Salsa adam gibi oynayacağız. Şimdi bu on beşti. Ne oldu lan, bir kasma var sanki. Bu dokuz. Bu on üç. sekiz vardı şurada ya. Kolay kolay gidelim. on üç. on iki. sekiz, on beş. sekiz al. İyi, bunlar dokuz tane. İyi, güzel. Bizim hatta burada bir tane güzel adam var. Güzel dediğim Mizunuto, Mizunuto. Bir tanesi iyi lan. Bir tanesi rankı yüksek. Nonelerde hiç yani bir şey olmayanlar. Yani insan normal. Vignoman'de ilk şey oluyor. Demon. En güçsüzleri yani. Oyunda şeyi de seçebiliyorsunuz. Demon'da olmak isterseniz oynayabilirsiniz de ben önermem ya. Patates bence. Yok lan, aslında daha güçlü de bence daha zevksiz. Ama bazıları da diyor demonlar daha güzel. O tercih işte size. Hatta o kodu da bu videonun yorumlarına bırakacağım. Öyle bakarsınız. Kaç tane veriyor? X P yetmiş X P veriyor. O ilk defa vurdular. Normalde vuramazlardı da. Ben bir saniye hatta ya önceden basıyorum ki garanti alayım direkt, hiç vuramasınlar. Şu bitini de kapat ya.
İyi vurmaya başladı. Bu oyunda bir de şey yok. Nasıl desem? Ee, siz geliştirmiyorsunuz. Kendi kendine gelişiyor. Öyle bir şey var. Gelişiyorsa da yani bilmiyorum. Bana çok fark etmiyor ama gelişiyordur yani illa ki. Yine vurdum be birader. Tamam, bu, bu da patates. Bir dakika, ben şunu bir ayarlayıp hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Bir şey ayarladım, hemen geldim. Tamam, bu da öldü. İki tane kaldı. Bir şunu öldüreyim, bir de bunu mu öldürsem? Ya da şu öndekini öldür gitsin ya. Bir de onunla mı uğraşacağız? Gel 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 gel. İyi, bu da öldü. Zaten bunlar şey cacık ya, herkes yapar. Bunlar kolay kesmesi. Bu level'larda anormaller zor. A B normal. Aynen. O dört level kaldı. Acaba fiyatı diğer ölüme saklasam lan? Hmm, ne yapsam? Diğer video bayağı uzun duruyor hala, öyle hissediyorum. Bakmadım hiç videoya da. yirmi. Oğlum yirmilerdedir lan. Onu ben keserim belki. Şunu yo on üç. Ha, tamam, bunu alamıyoruz lan çüş. Ee, ne yapacağız? Lan niye böyle kaldık biz? Ha, o reis varmış la. Panika. Oo, bu bayağı X P veriyor. Bir de onları da kesiyoruz ya, bayağı veriyor. İyi bu. İlk zoru halledelim de kolay herkes en sona bırakacağız. Bir de bu tip ne ya? Kötü üstlermiş. Korktu benden galiba. Yolda bir tane de şundan keselim. Bir de arkadaşlar yemek barı çok önemli. Hunger var ya şurada. Şurada görüyorsunuz mouse'umun göründüğü yere. Orası ismini siz söyleyin. Orası dolmadan canınız dolmuyor. Orası mesela iki tane falan olsun bayağı sıkıntı, canınız dolmuyor fightlarda. Ya iyi gelişiyoruz gitgide, güzel. Nice. Zaten otuzdan sonra dediğim gibi ilk videoda güzelleşiyor. dört tane kaldı. Şimdi bunu alacağım. Bir de en dipteki ne alsam? Dönsem ha full oluyor yani. Şuradan çıkalım da duvarlar varlar hemen. Üstümüze iki kişi atlamasın. Acaba kılıcımız hangi renk çıkacak? Bu oyunda bildiğiniz bir şey. Hayır bilmiyorsun. Belki ilk videodan videosunu araştırmışsınızdır oyunun. Ee, otuz level olduğunuzda işte şu sistemi aldığınızda, bir zümrüt olduğunuzda kılıç geliyor size rastgele. Mesela siyahla kırmızının çıkma olasılığı az arkadaşlar. Umarım ki çıkar size. Bana bir sadece siyah çıktı bir tane hesapta. Diğeri de sarı.
Ama kırmızı hiç çıkmadı. Kırmızı da bir kişide gördüm zaten. Değerli yani. Kırmızı bayağı. Siyah gördüm. Sarı işte onların oranı yüzde bir yok. Yüzde beş falan galiba. Öyle hatırlıyorum. Ne oluyor lan skorda? Lan biz <sighs> aklıma sikeyim ya. Tövbe tövbe. Ben bitti diye geri döndüm direkt. Vallahi hiç bilmiyorum. Sesi de açtık. Telif melif yemeyiz inşallah. Git geri. Q'la da dash atıyorsunuz bu arada. C T R ile eğiliyorsunuz. Eğil lan. Heh, bu ben bu eğilmeyi anlamadım, söyleyeyim size de. Ne oluyor yani? Çok garip yani. Aslında garip değil, anlaşılır da. Mesela kılıçlara göre e, duruş şekilleri de oluyor. Ama o parayla galiba benim bildiğim. Tamam, bunlar bitti. Hatta dur, story yürürken gösterebiliyor muyum? Aynen göstereyim. Burada Flame'in kılıcını alıyorsunuz. Burada Tanjiro'nun kılıcını. Burada Michi'nin işte. Siyahla kırmızı hatta yüzde olmuş. Red ile black. Burada demon oluyorsunuz. Burada saç. Burada ya böyle şeyler işte arkadaşlar. Soru kapat. Neyse ya, ben artık şey yapayım. Oraya gidince hemen başlatayım videoyu. Tamam, geldik. Artık böyle yapayım. Boşu boşuna o aralarda da şey geçmesin vakit. Reis sen karışma ya. Sen mi keseceksin? Tamam hadi kes. Kessin ne diyelim. Adam bizimkine saldırıyor ya. Vallahi tam geldim doğdu. Şanslıyız. Şimdi bir de şuradakini öldüreceğim. Direkt gitmiş olacağım. Zaten artık öğrendim gittiğimiz yerler ya. Sıkıntı olmaz. Buradaki neredeydi lan? Ha, doğmadı. Ha, doğmuş. Lan sabah olacak çabuk. Bu görev bitsin bari. Yo, niye böyle aydınlık oldu? on üç. iki level sonra istediğimiz nefesi açabileceğiz. Ateş açmam. Ateş zaten oldum. Bir de güçlü galiba. Nerf yedi. Ya nerf var mı bilmiyorum ama tier listine bakarsınız oyundaki. Ee, tier listelerini yapıyor millet. Azalıyor, güçleniyor falan diye de düşmüş.
Lan. Rice ver. Oo, bu çok uzakta. Arkadaşlar ünlemi takip ediyorsunuz. Neyse oraları, heh, orayı göstereyim ben o sırada. Neyse tamam. Zaten o zaman çok kısa oldu zaten. iki level kalmış. Tamam aynen ya. Uy uyulu da göstereyim. Hadi yakala. Bu Rice Farmer'da şey var işte. Thunder. Yani yıldırımın şey var ya, Zenitsu. Neydi lan o çocuğun ismi? Zenitsu aynen. Benim adamım zaten Demon Slayer'da o. Çok seviyorum. Hele <laughs> uyuyunca manyağa bağlıyordum. Şunu yap da. altmış da niye öyle dondu? İyi lan bugün pingim iyi. Bu şansa. Normalde hep bayağı yüksek oluyor yüz otuzlarda falan da bugün iyi. Zaten dediğim gibi ilk bölümde de amacınız şey, hmm, virgülleri takip etmek. Ay ne virgül lan? Bir dakika, bura nere lan? Oha bura güzelmiş, dur bakayım bir. Bir şey çıkmasın lan. Ha, kestirme yol yapmışlar. Ya da daha başka bir şey. Hatta durun yeni güncellemeyi de göstereyim size gelen şey. Q bas havada. Güzel. Bunları da keseceğiz biz. Aha az kaldı. Bunlar sıkıntı, çok vuruyor lan. İbişler <laughs> bayağı vuruyor. Evet burada anormal şeyler de var. A B normal. Aynen. De, Slayer'lar da var. Hep hayır demonlar da var. Burada yatıyordu değil mi reis? Ha, hayat sana güzel. on dört buçuk. Uf. Bir de gelişte on beş olduk amına koyayım. Heh. Şimdi bakın buradan eğitim alacağız mesela Zenitsu'nunkine. Adamım ya. Ama on beş level olmamız lazım. Bir de şeyi de göstereyim ha. O dediğim şey hırka gibi. Üstü satılıyor, üstüne bu da satılıyor. İyi ki getirmişler ama. Daha bence ateşini falan da getirirler. Şöyle. Ha bak. Uy, on bin lira lan. Diğer hesapta az kaldı, alacağım. dokuz bin yok. dokuz bin değil tövbe. yedi bin mi ne var? Şimdi gene görev aldığımız yere gidiyoruz zaten.
Ben görevi alıp zaten oraya gidiyorum ya ben. Şuna yolu şey yapmayayım. Göstermeyeyim size. Heh, yolda görürken burayı da göstereyim dedim size. Burası şey işte o eğitim yapacağımız yer. Asıl iş bu oyunda güç, yani hızlı nefes alıp verme, hareketlerinizi hızlı atma, skilllerinizi. Burada. Nerede lan o yer? Unuttum bak. Allah Allah. Ha şurada. Şimdi şu. Tamam, bunun tam tersi yönünde. Sen her hepsinin yerini göstereceğim. Bir öylesine geleyim dedim. Ha burada. Burada mesela mekik çekiyoruz. Nefesimizi de güçlendiriyoruz ha. Mesela mekik çekiyoruz, bunu alıyoruz. Sonra mekik çekiyoruz, bunu alıyoruz. Çekiyoruz, bunu alıyoruz. Öyle öyle gidiyor işte. Asıl iş bu arkadaki bunlar da bizi asıl güçlendiren olaylar. Neyse ben burada da şey yapayım, durdurayım. Evet dostlar, gelmiş bulunmaktayız şu an. Şu görevi de verelim, on beş olalım. Şimdi önemli bir karar alacağız. Nefesi seçeyim mi bu bölüm yoksa seçmeyeyim mi? Şimdi zor bir karar veriyoruz arkadaşlar. Bu tipe bakayım. Tipini sikeyim ya, ayıptır söylemesi. Bu ne lan? Bir üst alayım ya. Allah tipe bak. Ne alsak lan tipimizi, ne yapsak? Tanjiro zaten üstüm olmuştu da. Boşuna gene almayayım. Hmm. Ne açsak lan? Sis mi açsak? Rüzgar mı açsak? Su da çok güçlü aslında. Su ilkte açtım, sonra bıraktım ilk level'dan sonra. Aslında su... Tamam lan, su açıyoruz. Hatta Tanjiro'nun üstüne alıp su açacağız. Yeah. Gel bakayım. Tamam arkadaşlar, suyla gideceğiz. Suyla ilerliyoruz hikayemizde. Oh, daha yeni başlıyor. Oh, ben şimdi Black Katana'yı da çekerim. İnşallah şansa çıkar. <laughs> Bu ne lan? Oturduk. Ha, şeyi de söyleyeyim level şeylerini. on beş, otuz beş, yetmiş. üç skill de öyle açılıyor. Ben ama ikinciyi çok tırt ya. Yok lan aslında tırt değildi. Vurması çok zor ya. Sıkıntı orada. Ultisiyle ay son özelliği yani. E R T diye gidiyor. R T'si öyle bir ki anlatamam size. Ben bu arada yolu öğrendim. Nasıl gittiğimi görün. Fena bir şey.
Ya zaten ilk de baktığınızda çok karmaşık geliyor da. Gide gele videoyu iyice bakın, öğreniyorsunuz zaten. Karmaşık gelmiyor. İlk de ben kaç kere izledim o yere gitmek için. İlla su istedim. Tanjiro su ya. Yani ana karakteri. Şeyler de güzel ama. Sis mis, ateş, elektrik, yılan. Ben yok yılanı kullanmadım da. Yılan, yılanı kullanmadım. Rüzgar da güzel. Rüzgarı da kullan. Ay, konuşamadım ama. Rüzgarı da kullandım. Şey kötü işte. Aşkla kelebeği kötü değil. Pardon. Yanlış anlamayın. Şey kullanmadım yani, ne bileyim, sevmiyorum. Yolda öyle aslında anladınız. Zaten şeyleri takip edin. Böyle gidiyorsunuz aşağı doğru. O mesela diğer tarafa doğru giderseniz e, Mizunoto olmak için görev alıyorsunuz oradan öyle. Mizunoto'nun Mizunoto'nun üstü var mı burada gençler? Yokmuş, tamam. Aha gidiyoruz beyler. Keşke tip falan Tanjiro'ya benzeseydi de neyse ya. Aslında Subariyat'ın üstüne alsaydık lan. Buradaki Subariyat'ı animedeki gibi değil, eski hocası vardı ya, o bize öğretecek aynen. Selamünaleyküm hocam. Hadi artık başladık bu yola ya, su olacağız. Sonra gene soru işaretine gidiyorsunuz. Zaten klasik artık. Allah'ın emri. İyi bak bu bölüme de hadi gene sığdırdık ha. Diğer bölüme şeyi saklayalım. Hmm, nefes güçlendirmeyi. Çünkü otuz level'da şeye gideceğiz. Güçlü yerlere gidecek. Orada bayağı zorlanacağız çünkü. Vay o da sucu. Su güzel ya, iyi. Grafikleri falan bayağı güzel. Ay, görseli yani. Zaten bir daha değiştirme hakkımız var. Bu videonun yorumlarına yazın mesela. Kod var mesela. Kodu yazınca değiştirebiliyorsunuz nefesinizi. Yani sıfırlanıyor nefesiniz. Tekrar hangisini istiyorsanız onun için yazın bu videoya. Mesela sudan sonra ne yapalım? Tamam mı? Onu karar veririz hepimiz. Uf, yolda ne uzun ya. Vallahi hiç hızlandırmak da istemiyorum. Sonra diğer videolarda hızlandıracağız. Mesela o şeyleri hızlandıracağım sike sike. O X, Y basıyorsun o klavyenin. Aa söylemeyeyim lan.
Onu hızlandırıyorsunuz çünkü. Hızlandırmak zorundasınız. İşte klavyenin sesine bas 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 falan. Yok lan aslında orada da konuşabilirim. Şimdiden gelecekte sizle konuşuyorum. Gelecek video için. Çünkü bugün çekmeyeceğim onu. Daha yeter aman bir günde için çekiyorum. Birini bugün, diğerini iki gün. iki gün arayla lan çeksem aslında. Fena olmaz. Para da yüz dört kaldı ya. Et almak lazım. Şimdi Bibi burada mı? Bu ikisi de uzak lan. Burada şey hatırlarsınız. Taşa vuruyordu ya Tanjiro. Onu yapacağız. Neyse ben burayı hızlandırdım ya. Evet geldik arkadaşlar. Bitti. Bakalım. Lan. Oo ben bu yaşlı morun yanına mı gideceğim? Doğru lan. Morun yanına gideceğiz arkadaşlar. Dur reset at ya. Nerede, yakında bir yerde var. Bu arada ha Thunder için, elektrik için o zehirli su var ya. onunki için yıldırımlı gün lazım ki yıldırım size düşsün. İlk görev o çünkü. Bekliyorsunuz dağ tepesinde. Size yıldırım vurmasını bekliyorsunuz. Oha burada mı doğduk lan? Uzak neyse. Öyle. Yoksa doğum mesela bu havada yani. Şu an yağmur sesi geliyor mu size bilmiyorum ama. Bu saatte şey yapmanız lazım. Hatta dur şurada neyse kalsın ya, bir şey olmaz.
Dediğim gibi yoksa olmuyor. Çünkü ben denedim bir kere. Normal gecede gittim yani yağmur yağmayan, elektrik çakmayan. O zaman yıldırım düşmüyor çünkü. Yağmur lazım. Bakın zaten şimşek sesiyle duyuyorsunuz. Bu da dipnot verelim. Çünkü bazıları da gittik ya daha demin o köylü vardı. Oradan Su. Onu eğer ki açar. Onun için de o lazım. Zaten o istisna galiba sadece. Diğerleri ya böyle taş kırmalı ya adam öldürmeli. Ay adam demişim. Demon öldürmeli falan. Aslında biraz daha ileri gidip solda yapabiliriz. Öyle daha kestirme de neyse öyle gidelim artık. İlk de gösterdiğim gibi. Bu arada ilk videoda şey yapmıştım hatırlarsanız. Şu kim? Kontroller. Bu G'ydi. Bunu X yaptım ben. G T çünkü G E, G R, G T. Eliniz basamazsınız. Yani ben basamıyorum şahsen. Bundan daha rahat olacak skill atarken. Diğer videoda işte dediğim gibi şey yapacağız. Oo çok güzel. Nefes geliştiririz. Sırf nefes mi geliştirsek lan o videoda? Olabilir. Hadi bunu da yapalım da videomuzun sonuna gelelim. Yol aslında kısa lan. İlk de bana öyle bir uzun geliyor. Size de belki gelir. Zaten köprüyü geçiyorsunuz, sonra sağa doğru aşağı iniyorsunuz. Bu böyle bu yolu takip ediyorsunuz. Hatta şunu kesmeyi deneyelim. Aha geldik hocam. Dın dın. Alright, I have something to you. Sikerim. Diğer skill için beni gel kesmez mi diyor. Bakın ne kadar yavaş doluyor, görüyorsunuz değil mi? Oy baba. Çok iyi lan. Hızlı atsan oğlum skillini. Oo, bu atana kadar. Vallahi gider yumruk bununla keserim daha iyi. Çok yavaş ya şu an. X'e basacağım diye şey oluyoruz. Hey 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 birader gelsene. Tak. Tamam bunu da kestik. Neyse bu bölümlük, bu videoluk bölüm <sighs> hazırım. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlara da neyi iyi yaptım, neyi kötü yaptım yazın. Ya da neler öneriyorsunuz onu da yazın. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.